Merhabalar değerli dostlar. Efendim bir cumartesi günü size video çekiyorum. İki sebepten dolayı: bir, birçok gelişme arka arkaya gelecekti. Onların sonuçlanmasını bekledim. Hemen ardından da sizinle bu videoyu paylaşmayı uygun gördüm. İkincisi, inanın vaktim yoktu. Çünkü eşimin doğum gününü kutlamak için bir organizasyon yaptım. Sonra tabii hafta o kadar hızlı geçti ki o yüzden sizinle bir video paylaşamadım. O yüzden bunun için özür diliyorum. Ama arada boş durmadım. E, biliyorsunuz Murat Muratoğlu'nun ondan sonra e, YouTube hesabında bir video çektik. Onu yayınladık. Ardından da Sapien dediğimiz gençlere yönelik bir harika YouTube kanalı var. Ona da beyanatlar verdik. Böylece devam etti. Arada da biliyorsunuz T V yüzde Salı ve Cuma sabahları sizlere ekonomiyi anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ne oldu? Bir İstanbul Ticaret Odası Şehirler Geçinme Endeksini açıkladı. Hemen ardından e, enflasyon açıklandı. Hemen ardından kredi notu ondan sonra arttı vesaire de. İsterseniz bunları bir birleştirip size anlatmaya çalışayım. Şimdi bakın, anlıyorum ki uygulanan reçeteyi ben ne kadar eleştirirsem eleştireyim, işte I M F bunu destekliyor. İşte kredi notu geliyor artışta. Ondan sonra bunlar şu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Reçeteyi demek yabancılar beğeniyorlar ama Türk insanının refahıyla falan hiç ilgilenmiyorlar. Bu da yani doğal. Ondan sonra yabancılar böyle. Şimdi hatırlar mısınız? E, iki bin yılında biz bir program uyguladık I M F ile. Orada da Stanley Fischer vardı. İcra direktörleri, başkan yardımcısı. Gayet iyi hatırlıyorum. Sürekli olarak bize bir sürüklenen kur politikası öneriyorlardı. Türkiye'nin işte e, enflasyonu düşürmesi için işte kurun enflasyona yansımaması amacıyla tutulması gerekiyor diye garip bir program. Biz çok itiraz ettik. Dedik ki bakın bu ilk önce çok güzel olacak. Ardından dış ticaret ve cari açığı ondan sonra maalesef tetikleyecek kötü şeyler olacak diye dinletemedik. E, ve önerdikleri reçete gerçekten dediğimiz gibi, ki o zamanlar ben daha otuzlu yaşlardayım. Yani o zamanlarda gördük bunu. E, ekonomide biraz düzelme yarattı doğru, ardından muazzam bir çöküş geldi. Herkes hatırlıyor iki bin bir devalüasyonunu falan. Şimdi bu programın mimarı olan Stanley Fischer yıllar sonra bir makale aldı. Kaleme aldı. Yani orada I M F'deki çalışma arkadaşlarıyla bu uygulanan reçetenin yanlış olduğunu itiraf ediyor makalede. Biz de yakaladık yani. iki bin birde oldu bu. iki bin yedide bir makaleyle tüh işte bu tip kırılganlıklı olan ülkelerde işte sabit kur politikası yahut da sürüklenen kur politikası uygulamak doğru değilmiş diye. Olur, okey. Ardından enteresan İsrail Merkez Bankası Başkanlığı'na atandı. Oradan da hülleyle geldi F E D Başkan Yardımcılığına. Yani karanlık işler, karanlık adamlar bunlar. E, bu arada Türkiye'de iktidarı değiştirdi. iki bin bir krizi. Bunu da hatırlatalım. Yani O yüzden I M F efendim alkış tutuyor bu reçeteye falan dediği zaman kuşkulanacaksın kardeşim yani. Tamam, bugün de Türkiye'nin Avrupa'dan daha pahalı hale gelmesine sebep olan reçeteyi alkışlarla destekliyorlar. Aman diyorlar, kredi notunu arttıralım falan. Ha bu arada kredi notunu arttırıyorlar da daha yatırım yapılabilir seviye, seviyenin dört kademe falan altındayız. Hatta bir derecelendirme kuruluşu altı kademe altında tutuyor, ayrı mesele. Ama anlıyoruz ki I M F bu reçeteden aman vazgeçilmesin diye elinden geleni yapıyor. Ama gerçekten yabancılar ne düşünüyor? Ona bir göz atmakta fayda var. Yani yabancıların hepsi de böyle düşünüyor zannetmeyin sakın. Çünkü önemli bir kısmı diyor ki abicim biz bu filmi daha evvel sizde gördük diyorlar. Dolayısıyla kredi notu artışına üzülmem zaten mümkün değil. Seviniyorum ama ya kardeşim hiç düşünmedim mi ya bu seviyelere düşmeyi hak ediyor muydu Türkiye? Yani Afrika alt Sahra ülkelerinin falan, hani Latin Amerika'daki bazı garip ülkeler var ondan sonra. Onların seviyesine inmeyi hak ediyor mu Türkiye? Ha hiç bunu söylemedin. Yaşasın şimdi kredi notu artıyor diye. Seviniyorsan kusura bakma, biz buna iki yüzlülük diyoruz. Dolayısıyla en başından beri ben düşüncemle ondan sonra kararlıyım. Bunlar politik olarak verilen kararlar. Aşırıya gittikleri zaman da böyle düzeltme yapıyorlar. Şimdi her şeyden önce şunu söyleyeyim. Geçen hafta ben çeşitli ülkelerden, işte Çekya, Suudi Arabistan, Hindistan, Avrupa'dan bazı ülkelerde ondan sonra yatırım yapan yabancılarla bir oturduk, yemek yedik yani. Çeşitli ondan sonra masalarda diyeyim. Görüş alışverişi yaptık. Bu görüş alışverişinden kafamda bazı şeyler şekillendi. Çok da hatalı düşünmediğimi anladım. Bir kere finans işi yapan arkadaşlar bunlar. Kül yutmazlar. Bir kere her şeyden önce şunu diyorlar. Türkiye'de enflasyonun neden yükseldiği konusunda ekonomi yönetimi bilgi sahibi değil diyorlar. Öyle olsaydı diyorlar, baz etkisiyle beraber sonbahara doğru düşecek olan enflasyonu biz yaptık diye ortaya çıkmazlardı. Dolayısıyla uygulanan para ve kur politikasının daha büyük istikrarsızlıklar yaratmaya gebe olduğunun altını çiziyorlar. Bak ben demiyorum bunları. Sonra diyor ki Mısır ve Arjantin'in hatalarını tekrar ediyorsunuz diyorlar. Bizi uyarıda bulunuyorlar. İşte ben de diyorum ki kardeşim Mısır'la Arjantin ekonomisi ondan sonra Türkiye ekonomisi gibi değil falan. Ya bırak onları geç diyor. Sonuçta diyor yaptığınız uygulamalar diyor riskli uygulamalar diyor. Dikkat edin buna diyor. Kısa vadeli olarak diyor T L varlıklara yatırım yaparız ama hep yüreğimiz ağzımızda olur. Ona göre diyor yani. Yani sürekli tetikte oluruz. Bir de diyor tuhaf diyor sizin diyor uluslararası rezervleriniz diyor kritik seviye dediğimiz seviyenin de altında. Ve diyor böyle bir reçeteyle de diyor millete kredi alıp zaten hani iş yap deseniz kimse yapmaz diyor. Döviz kredisi de almaz. Korkar diyor millet diyor. Dolayısıyla En güzeli diyor Türkiye'de diyor şubesi olan ya da iştiraki olan yabancı şirketler varsa ana şirketten sermaye enjekte etsin. Kredi alacaklarına en azından bu sermayeyi çalıştırarak muazzam paralar kazanabilirler diyor. Dolayısıyla kredi alacağını diyor git ana şirketten sermaye al diyor. Yani bunu da bence bir kenara koyun. Şimdi enflasyona sıra gelince, şimdi Çekya'dan gelen arkadaş dedi ki ya biz Prag'ı dedi pahalı zannediyorduk dedi. O dedi İstanbul Avrupa şehirlerini sollamış geçmiş diyor. Yani mesela Avrupa Birliği menşeli mallar var diyor. A V M'leri geziyoruz diyor. Hani biraz diyor fark olur ama diyor, yüzde otuz kırk daha pahalı olursa diyor. Şunu demek istiyorsunuz. Almayın bizden gidin diyor yurt dışından alın mı demek istiyorsunuz diyor adam. Haklı olarak. E tabi enflasyon yüzde yetmişe yakın çıkınca Cuma günü yani Türkiye'de bir de Big Mac'in ondan sonra Japonya'dan bile pahalı olduğunu öğrenince tabii şaşırdılar. Yani o yüzden tuhaf bir sistem var, tuhaf bir olay var ama I M F bunu destekliyor, alkışlıyor. Siz bir düşünün bakın iki bin birde bizim ekonomimizi gerçekten büyük bir darboğaza sokan I M F reçetesiydi. Ve bununla beraber de o I M F reçetesi ne yaptı? İktidar değiştirdi. Ondan sonra bu reçeteyi bastıranlar çeşitli görevlere atandılar ondan sonra. Sonra geldiler Amerika'da görevlere atandılar. Yani bakmak lazım bu işlere arkadaşlar. Hiç mi şüphelenmiyorsunuz? Onu sormak istiyorum. Neyse. Hala rezervleri tüketerek işte kuru tutmaya çalışan, işte efendim T L işlemlerde sıkı yönetim uygulayan, işte K K M'den vazgeçmeyen bu yönetim de bence en az eskisi kadar sorumluluk sahibi. Çünkü sürekli olarak suçu bir önceki ekonomi yönetimi atmak da doğru bir şey değil. Atandıkları gün büyük bir memnuniyet yaratılmıştı. Doğru. İşte parlak C V'ler vesaireler. Ama şimdi toplumun tepkisini çekmeye başladılar. Ve e, Mayıs ve Haziran'daki enflasyonlar geldiğinde de sanırım bu gerginlik iyice büyüyecek. Kredi kartları ile ilgili atmak istedikleri adımları da duyuyoruz, piyasaya sızıyor. Birçok kişi diyor ki bin dokuz yüz doksanlara geri döndük. Şimdi bunların tabii siyasi sonuçları olacak. O yüzden ben merakla bekliyorum. Bunun sonucu ne olacak? Ben dürüst bir kardeşiniz olarak, yani her ne kadar işte, işte Eylül ayına kadar dövizde bir hareket olmaz, o yüzden biz elimizdeki dövizleri sattık da borsaya girdik falan. Beni ilgilendirmez o. Herkes ne istiyorsa yapsın. Ama uygulanan reçete bence doğru bir reçete değil. Bir İstanbul depremi gibi beş dakika sonra ya da beş gün sonra ya da beş yıl sonra ne zaman olacağını bilmem ama sürekli stresin arttığı bir reçete uygulanıyor. Kamu maliyesinde hiçbir tasarruf yok. Para arzı sürekli büyüyor. Ondan sonra hani biraz bir kısım yavaşladı diye iddia ediyorlar ama önümüzdeki dönem öyle olmayacak, göreceksiniz. Ve aynı zamanda Hakikaten hani yaz aylarının sonunda enflasyonun baz etkisiyle beraber düşeceğine göre Merkez Bankası bir faiz indirim hazırlığı içine bile girebilir ve bunu da yapabilir. Dolayısıyla bütün bu riskleri önünüzdeki kalem kağıda yazın. Pozitifler ve negatifler olarak ve buna göre karar verin. Önümüzdeki günler kolay günler olmayacak. Efendim hepinize teşekkür ediyorum.